Kara Sevdam oyuncusu Shakti Arora hakkında şok edici sekiz gerçek. Kanal yedi ekranlarında yayınlanan Kara Sevdam dizisinde Ranvir karakteri çok sevildi. Kara Sevdam dizisinde Ranvir karakterini Shakti Arora canlandırıyor. Gelin Shakti Arora'yı yakından tanıyalım. Karram oynamaktan vazgeçemiyor. Parmak futbolu olarak bilinen bilardo melezi bir masa oyunu. Asya kökenli bir oyun olup Hindistan, Pakistan ve Bangladeş gibi ülkelerde daha yaygın. Shakti Arora bu oyunu oynamayı çok seviyor. Çekimlerden fırsat buldukça bu oyunu oynamaya başlıyormuş. Shakti Arora aşırı tembel biriymiş. Setlerde çok çalıştığı görülse de bazen dublör bile kullandığı söyleniyor. Shakti Arora titizlik konusunda hassas. Dizilerdeki karakteri başarılı genç dinamik iş adamı olsa da gerçek hayatta da tıpkı canlandırdığı karakterler gibi. Seyahat acentesinde çalışıp para yatıracaktı. Shakti Arora ünlü olmadan önce seyahat acentesinde çalışmaya başladı. Oyuncu bu sektöre para yatırmaktan son anda vazgeçip oyunculuğa yöneldi. Kimsenin duymadığı film. Shakti Arora sektöre yeni girdiğinde It's a Man's World adlı uzun metrajlı bir film çekmişti. Ne yazık ki film hiç vizyona girmedi ve kimse bunu duymadı. Bollywood oyuncusu Chandrasekhar'ın torunu. Shakti'nin aslında bir Bollywood ailesiyle akraba olduğunu pek kimse bilmiyor. Büyük babası bin dokuz yüz ellilerde yüz on ikiden fazla filmde rol alan Chandrasekhar adında bir Bollywood oyuncusuydu. Filmlerinden bazıları Shabi ve Kati Patan gibi Bollywood klasiklerini içeriyor. Dil Mil Gaye ile ilk çıkış. Bugün Ranvir olarak ünlü olsa da iki bin yediden iki bin ona kadar Star One'da yayınlanan Dil Mil Gaye adlı popüler bir şovla küçük bir başlangıç yaptı. Hiçbir şey ona Mere Aashiqui kadar ün kazandırmadı. En sevdiği yemek tereyağlı tavukmuş. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.